Tamam.
Zeytin traktörden bulkere dökülür.
Buraya döküldü.
Bant yardımıyla yıkamaya gelir. Yıkamanın içinde normal çeşme suyuyla yıkanır. İçinde olan taş ve daha ağır maddeler, demir, unutulmuş parçalar suyun içinde kalır.
Evet.
Zeytin hafif olduğu için suyun da gitmesi yardımıyla zeytin helezonuna gelir.
Herhangi bir deterjan falan o tarz madde kullanmıyorsunuz değil mi?
Hayır, sadece saf su.
Sadece saf su.
Çeşme suyu.
Tamam.
Helezon yardımıyla kırıcıya gider. Büyük motorun olduğu bölgede. Kırıcının içindeki paletler çekirdeği dahil zeytini parçalar. Hamur haline getirir.
Tamam.
Hamur çok katı olduğu için sıcak su yardımıyla daha da yumuşatılır. Hem daha kolay ayrışsın diye hem de daha kolay yol alabilsin diye su verilir.
Peki bu sıcak su zeytinyağının tadına etki eder mi?
Etmez.
Etmez.
Kollar yardımıyla hamur tanklarına dağıtılır. Aşağıdaki kollar yardımıyla da dekantöre aktarılır hamur. Bir gözün boşalması aşağı yukarı 20 dakika, 25 dakika sürer. O göz boşalırken diğer 4 göz kaloriferin de yardımıyla sıcak tankın içinde karışır. Hamur sürekli karışır.
Anladım.
Katılaşırsa sıcak su ilavesi yapılır. Hortum yoluyla, hamur pompasıyla dekantöre gelir. Dekantör hamurun ayrıştırıcı makinesidir ayrıca. Kara su, yağ ve pirne olarak üçe ayrılır. Hamurda karışan çekirdek dekantörün içinde ayrılır. Helezon yardımıyla dışarıya pirneye gider. Karasu depolarına gider. Karasunun arıtması olmadığı için arıtma da kabul etmiyor kara suyu. Dışarıdaki büyük havuzda biriktirilir. Güneş yardımıyla buharlaşarak yok edilir.
Anladım.
Yağ da, yani yağ şu an çıkmış en katı halidir yağın bu.
Çevreye zararı yok zaten bunun.
Bu da motor yardımıyla yukarıdan separatöre götürülüyor.
Separatörün içinde 110 tane çanak var. Tabak gibi.
Tamam.
Bunların gözleri var.
Tamam.
Saatte, saniyede 5700 devirle dönüyor içindeki çanaklar. Gözlerin içinden yağ süzülüyor. Suyu sıcak su ilavesi yapıyoruz. Yağı inceltmek için, son halini vermek için. Buradan sıcak suyla karışıp çanaklara gidiyor.
Ayrıca filtre görevi de görüyor değil mi?
Tabii filtre görevi de görüyor. Şu dışarıdaki şey filtre görevi de görüyor. Çanaklarda şöyle gözler var. Yağ onun içinden süzülerek şunda birikiyor. Buradan akıyor. En son hali yağı. İçindeki, oradaki katı yağın içindeki su oranı, orada sıcak su verdiğimiz için o çanakların yardımıyla ayrıştırılıyor. Arkaya karasu deposuna gidiyor.
Buradan kara su
Karasu deposuna akıyor. Bunu karasu deposuna akan yerin sürekli kontrol edilmesi gerekiyor. Su soğuk gelirse yağı buradan değil arkaya verir.
Bu da yağ kaybı.
Yağ kaybına neden olur. Ayrıca dekantöre de sürekli bakmamız gerekiyor. Gemlik zeytininde yani çok siyah hamurda amperini düşürüyoruz hamur pompasını. Yavaş işlenmek zorunda.
Anladım.
Yavaş işlemezsek hamuru kara suya veriyor. Yağla beraber veriyor. Bunu da sürekli kontrol etmek zorundayız.
Anladım.
Buradan da çıkan yağı kantara aktarıyoruz. Kantarda ölçülüyor. 100
Yanına gidelim kantarın.
hortum yardımıyla, motor yardımıyla kantara geliyor yağ. En son hali. Burada ölçülüyor. %8 hak alınıyor. Ondan sonra yağın kilosuna göre küçük tanklara veya yukarıdaki büyük tanklara aktarılıyor.
Bu kantarımız. Evet. Buradan gelen yağ buraya geliyor.
Evet. Buradan da müşteriler gelip isterse alıyor, isterse satıyorlar.
Buradan da yukarıdaki tanklara aktarılıyor.
Yukarıdaki tanklar biriktirmek isteyenler için 1 tonluktur onlar.
Evet.
Bu tenekeler 250 kiloluktur. Bu almak isteyenlerin aşağı basıyoruz 250 kiloluklara. Çabuk alıp gidiyorlar, daha çabuk oluyor. Biriktirip daha sonra toplu halde almak isteyenler zaten bize iletiyorlar. Yukarıdaki tonluklarda biriktiriyoruz.
Anladım. Dizem olup olmadığını falan nasıl anlıyoruz?
Gizem olduğunu içine alkol ve Solüsyon karıştırıyoruz yağı.
Yani belli bir miktar değil mi?
Ölçüyoruz.
Belli bir miktar.
Belli miktar.
Tamam.
100 milim yağ, 200 milim solüsyon koyuyoruz. Ondan sonra orada zaten derecesi var. Şurada.
Evet.
Onu çekersiniz.
Tamam. Oraya gidelim o zaman.
Bir saniye.
Sen buna bak.